Sertleşme sorunu olan hastalarda bir takım ilaçlar kullanıyoruz ve bunların bazıları penise enjekte edilirken bazıları da ağızdan alınabilen ilaçlar. Ağızdan alınabilen ilaçlar konusunda birincisi ve en popüleri, en sık kullanılanı elbette ki fosfodiesteraz tip 5 enzim inhibitörü grubu içerisinde yer alan ilaçlar. Buradaki ilaçlar sildenafil, tadalafil, vardenafil ya da ülkemizde olmayan diğer bu grup ilaçlar bu amaçla kullanılmaktadır. Bunların piyasada farklı isimlerle, farklı şekilde yer alıyorlar. Bunun yanı sıra kullanılabilecek ağızdan ilaçlara baktığımızda bazı antidepresanların kullanımının sertleşme üzerine pozitif etkisi olduğu bildiriliyor. Yine bir başka kullanılan ilaç ise fitoterapotikler, yani bitkisel kökenli bazı bitkilerden elde edilen moleküller ilaç haline getirilip ağızdan kullanılabiliyor.